Merhaba. Şimdi sıra geldi beynimizin sağ ve sol kısmını çalıştırmaya. Hem böylece yine parmaklarımızı çalıştırmış olacağız. Sol ve sağ elimizi de güzelce kullanacağız. Ben e, su kabı bulamadım. E, bu normal e, mama kabından bir beyaz kağıda sararak e, kabladım. İki tane farklı renk yaparsak daha iyi olur. Çünkü ikisi de farklı yönde olduğu için ve sonra onları boya, tahta kalemiyle boyadım. Şimdi başlayalım. Alıyoruz elimize. Hop. Bir, iki, üç. Şimdi tersten gidelim. bir, iki, üç, hop. Diğer çalışmaya gelelim. Bunu tekrar tekrar yapabilirsiniz. Evet. Hop. Ba. Şimdi tersten çıkalım. Hop. Ba. Böyle e, sesli bir şekilde ritim tutarsanız daha da kolayınıza gider. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tersten gidelim. bir, iki, üç, dört, beş. Görüşmek üzere çocuklar.